Baksana bizim eski evlerde aşağı iniyoruz şu anda. Cılgada aşağı dereye su çekiyorduk ya o zaman. Bizim eski evler yeri nerede ya? Yani damlar nerede? Aha burası bizim arı yerdi işte bak. Bak burası bizim arılık. Ano burada var ya şimdi koyacağız arıyı sana amca şuraya bak. Yusuf var mı? Bak hele yılan falan.
Babaanne orada çekeriz bakalım.
Vay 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 vay. Girilmiyor ki bakak.
Ha bu gördün gelin bu da ırmaktan.
Çektiğimiz bu kadar işte. Kibar gelin. Sen burada çok su çektin buzlukta.
Ha burada çektim ben değil mi?
Zeto da çekti, Zeto da.
Ben o kadar da kibar
Bak tam şu tepe Diyar Hödane bakın. Tam Hödane'nin tepesinde bak şu anda oraya çekiyorum.
Oturduk ya.
Düğün var ya orada iki saat uyudum. Tam
Şu, şu dar şeyler kimin ya? Nala kollarının şey, sığırlarına bak.
Mehmet'in sırrı.
Mehmet'in değil mi onlar? Ulo. Bak tarlaya.
Bu da bu sıfır ağacı böyle.
Şu Diyar Hödane İhsan amca.
He.
Bak bak Diyar Hödane görüyor musun?
Görüyorum, görüyorum.
Bak Mehmet'in sığırları orada bak.
He. Bak, he. Bak Diyarbakır'dan tepesi bak.
Avdogil'in tarlasında. Avdo'nun tarlası. Bak şöyle de tam kaleyi çekelim bak.
Şimdi bura, bura bizim eski aşağı ev bak, bahçenin içi bak.
Ee, bak amca.
He.
Tam kalenin tepesi.
Kaleye bak. Kalenin önü çekip çekişi bak.
Bak tam tepeyi çekiyorum bak.
Bak. Ana. Güzelliği görüyor musun bak bak.
Şöyle.
Şşş, ha bak bak tam tepe, ben tam tepeye çekiyorum ha.
Evet evet. Çek çek çek.
Bak bak.
Ben biraz büyütüyorum da biliyor musun?
Ee, gel bak.
Bak küçülttüm şu anda. Bak komple çektim amca bak.
Evet.
Şu anda.
Çok güzel işte komple geniş almış.
E, geniş bir şu anda komple çektim. Tam kaleye bak şu anda.
Evet.
Bak şu anda büyütüp küçültüyorum.
Bu kale bundan sonra
Heh. Şu anda çok güzel bak net.
şu arada şeyi görürüz bak.
Evet şöyle Çırdanı.
Diyarbakır'da ne? Tuz, Tuz Tepesi bak.
Çırdane'nin orada bak Tuz Tepesi var.
Ee.
Diyar Hüdani Hüdani.
Ey az.
Heh.
Bir bak bakın bu tarafa bakın bu tarafa.
Bak Diyar Hüdani.
Şş, alo bu tarafa bakın bu tarafa.
Oh!
Ali Mermer.
Heh.
Allah belanı versin.
Altı. Altı örüttük oğlum işte. Ben burada doğdum, burada büyüdüm.
Sevde kaldı köy köy.
Dağlar dağlar oy dağlar.
Altın kaç kere gördük köyü.
Aha! İçim tutmuyor ki size bir türkü söyleyeyim burada. İhsan amca, asıl iki türkünün gözüne be.
Hmm.
Efkar bastı zaten bana. Ne kadar çekiyorsam da içim kabarmış. Fazla anlatamıyorum, kusura bakmayın. Şu anda amca Mustafa'nın tam tarlanın şeyin içine bak, eski evlerin. Erikler tutmuş. Eee, yani kurt yine bak. Çekiyorum aşağı.